Merhaba London YouTube Wuthering Waves rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de neye öncelik vermelisin konusundan bahsedeceğiz. Oyundaki hangi aşamadaysanız neye öncelik vermelisiniz konusundan bahsedeceğiz. Öncelikle 0 levelden başlayacağım. 0-10 arası, 10-20 arası, 20-30 arası ve 30-40 arasından bahsedeceğim. Şu anda zaten en fazla 30 küsür levele kadar gidebiliyoruz ki bakayım ben kaç levelmişim. Şu anda mesela ben 34 levelmişim. Siz de yani full hızla kassanız muhtemelen bu sıralara geleceksiniz. Tabii ilerleyen güncellemelerde siz belki daha sonraki güncellemede izliyor olabilirsiniz bunu. Daha ileri aşamalara da gelmiş olabilirsiniz ama ben bu videoyu 1.0 güncellemesinde çekiyorum. Bu yüzden buna göre bahsedeceğim. Ve hadi hemen başlayalım. Öncelikle 0-10 level arasındaysanız yapacağınız ilk şey şurada J'ye basacaksınız ve J'de burada main quest'leri yani ana görevlerinize geleceksiniz ve bunu takip edeceksiniz ve tamamen buna bakacaksınız. Tek amacınız bu olacak. Bunu yaparken aynı zamanda bir iki şeyi daha yapmanız gerek elbette. Öncelikle etrafta ne görürseniz bunu toplayacaksınız. Çiçek görürseniz çiçeği toplayacaksınız. Başka bitki görürseniz onu toplayacaksınız. Hayvan görürseniz onlardan et toplayacaksınız falan gibi. Bunlara olabildiğince dikkat edin. Bunları yapın ve aynı zamanda ana görevin etrafında dolaşırken şöyle gördüğünüz ışınlanma noktaları olacak. Bu ışınlanma noktaları da eğer yakınınızdaysa açmaya dikkat edin. Örneğin şuralara geldiniz, buraya geldiyseniz görev buradaysa gelip bunu da açın, ondan sonra yolunuza devam edin. Ve daha önemlisi bunları açmaya çalışın. Öncelikle zaten bunları açmanız size haritada büyük bir avantaj sağlayacak, etrafı görmenizi sağlayacak. Bunu açtığınız takdirde sadece etrafı görebiliyorsunuz, bunları değil. O yüzden bunları ilk önce açmaya dikkat edin, daha sonra bunlara yönelmeye başlayın. Bunları açtığınız takdirde de zaten dünyayı görebildiğiniz için artık daha rahat bir şekilde etrafta ilerleyebileceksiniz. Dediğim gibi 0 ile 10 arasındaki temel amacınız bu olmalı. Ama tüm haritayı illa 10 levele kadar açmanıza gerek yok. Ana görevinizin etrafında döndüğü bölgeyi açsanız yeterli. Daha sonra açarsınız. Sonra gelelim 10-20 level arasına. 10-20 level arasında artık etraftan eko toplamaya başlayabilirsiniz. Eko ne diye soracak olursanız şöyle C'yi gösterelim. Burada bunlara eko deniyor işte. Bunlar başka oyunlarda artifakt, yadigar tarzı isimler veriliyor. Bu oyunda da eko deniliyor. Bunlar bir bakımdan birazcık Pokemon tarzı da var aslında. Bazılarını kullanabiliyorsunuz. Şurada ana ekonuzu bir tanesi var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Bununla ilgili zaten daha detaylı bir video yaptım. İsterseniz gidip onu izleyebilirsiniz.
Ama her neyse bunları toplamaya başlayacaksınız artık. Bunları toplamanın yolu da etrafta gezerken düşmanları kesmek. Düşmanları kestikçe sarı bir aura bırakıyorlar. Bu auraları topladığınız takdirde yanlarına gidip F'ye basıyorsunuz sadece ya da mobilde her neyse o tuşa basıyorsunuz ve onların ruhunu alıyorsunuz. Bunları şurada data bankası denilen bir kısım var. Burada görebiliyorsunuz hepsini. Hangisini topladıysanız buralarda da görebiliyorsunuz ve ne kadar seviyede topladıysanız hepsini burada görebiliyorsunuz. 10 level ile 20 level arasında da amacınız bunu olabildiğince yükseltmek olmalı. Burada en azından şöyle göstereyim size 8 leveli. Evet, 8 levelde. 8 levele kadar getirmeye odaklanın. Zaten bunları ana görevleri yaparken geliyorsunuz ve zaten 10 ile 20 level arasında da ana görevleri yapmaya devam edeceksiniz. Onu yapmanız en iyisi olacaktır ve aynı zamanda artık şöyle yeniden J'ye basalım. Buradaki Exploration görevlerini yapmaya başlayabilirsiniz. Bu Exploration görevlerini yaptığınız takdirde de şöyle bir şey oluyor. Hemen haritayı açıyoruz. Normalde ana görevler diyelim ki şu kısımda ilerlerken size bu Exploration görevleri, yani keşif görevleriyle birlikte şuraya gönderiyor. Diyor ki git şuraya bak, orada neler varmış diyor ve haritanın bu kısmını açıyorsunuz. Ya da buraya gönderiyor. Gidip buraya bakıyorsunuz ve haritanın bu kısmını açıyorsunuz gibi özellikleri var. Bu görevleri olabildiğince yapmaya dikkat edin ve aynı zamanda bunların yanında da şurada gördüğünüz yan görevler var. Yan görevlerin hepsi burada çıkmıyor. Bazen haritanın belli noktalarına gittiğinde orada konuşmanız gerekiyor. Bunları da yapmaya başlayabilirsiniz. Zaten bunları yaptığınız takdirde bu ana görevleri, sonra exploration görevlerini ve yan görevleri yaptığınız takdirde zaten 20 levelin sonuna geleceksiniz. Yani 20 leveli bitireceksiniz ve bundan sonra 21 ile 30 level arasına geçeceğiz. 21 ile 30 level arasında en çok yapmanız gereken şey şu.
あ なたに対するイメージ。
Hemen gelelim buraya. Data seviyemizi hemen olabildiğince hızlı bir şekilde 15. seviyeye getirmek. Bunu yapmanın yöntemi ise şu. Öncelikle burada gördüğünüz karakterlerin her birinden 4. seviye şeklinde toplamanız lazım. 4. seviye topladığınız takdirde şöyle görülüyorlar. Yani mor şeklinde görülüyorlar. Buraya kadar toplamanız lazım. Sadece iki tanesini toplamıyorsunuz. İki tanesi 3 levelde kalıyor. Geri kalanların hepsinin 4 olması lazım. Yani bütün herkesi toplamanız lazım. Öyle olduğu takdirde burada 15. seviyeye geliyorsunuz. Ve 15. seviyeye ne kadar hızlı gelirseniz oyunda o kadar hızlı bir şekilde ilerlemeye başlayabiliyorsunuz.
Sonra 21-30 level arasında bir diğer yapacağınız şey artık dünyadaki tüm görevleri, tüm yan görevleri tek tek bulup bunları yapmak olacaktır. Bu noktaya geldiğinizde artık ana görevleriniz bitmiş olacak. Bununla birlikte şurada gördüğünüz Companion hikayeleri var. Bu Companion hikayelerine de gidip bunları da tamamlayabilirsiniz. Bunlar da size güzel XP'ler verecektir. Ve aynı zamanda artık bu levele geldiğinizde etrafta gezip bossları kesmeye başlayabilirsiniz. Karakterlerinizi zaten güçlendireceksiniz bu noktaya gelene kadar ama artık iyice hedef alıp bunları güçlendirmeye net bir şekilde başlayabilirsiniz. Yine de bu noktaya gelene kadar o kadar zorunlu değil. Hani illa malzemenizi harcamayın bence. Ki bunlara da birazdan bahsedeceğim hangisini hangi sırayla almanız gerektiğinden. Olabildiğince almazsınız ama 30 levelden sonra artık iyice almaya başlayın. Yani her şeyi toplamaya başlayın. Bütün şu buradaki malzemenizi olabildiğince harcamaya başlayın. Şimdi bu 30 levelden sonraya gelelim. Çünkü genel bu hikayeleri falan bitirdiğimizde, gerçi 21-30 arasında yapacağınız bir şey daha var. Etrafı artık temizlemeye başlayabilirsiniz. Gördüğünüz bütün sandıkları falan açmaya başlayabilirsiniz. Eğer ki %100'lemeye çabalıyorsanız bunu artık girişmeye başlayabilirsiniz. Eğer ki %100'lemeye çabalamıyorsanız daha öncesinde de yapmanızı öneririm. Hani sıfırdan başladığınız takdirde gördüğünüz bütün sandıkları, bütün bulmacaları almanızı öneririm. Ama %100'lemeye çalışıyorsanız bence 20 levele gelmeden başlamayın hazine toplamaya. 20 levele geldikten sonra toplarsınız. 20-30 level arasında ya da 30-40 level arasında toplarsanız hazineleri. Ve bu noktaya geldikten sonra da, yani 30 levelden sonraya geldikten sonra da artık oyunun birazcık daha endgame kısımlarına daha gelmiyoruz elbette. Çünkü daha 1.0 kısmındayız. O yüzden endgame'e gelmiyoruz ama 1.0 için endgame kısmına geliyoruz diyebiliriz. Buradaki şuraya geliyoruz ve bunları artık yapmaya başlıyoruz. Bunları artık kasmaya başlıyoruz. Ve aynı zamanda şurada gördüğünüz gibi bunları kasmaya başlıyoruz. Ve bunların dışında birkaç tane daha böyle şeyler var. Örneğin burada gördüğünüz kılıçlılar. Bu kılıçlıların öncelikle birinci seviyelerini yapmaya başlıyoruz ve olabildiğince ikinci seviyelerini de yapmaya başlıyoruz. Bakalım şuralarda bir yerde bunu yaptığım vardı galiba. Şu muydu? Evet, mesela bunun ilk ikisini yapmışım. Bu tarz şeyleri işte yapmaya başlıyoruz olabildiğince ve aynı zamanda 30 ile 40 level arasındayken artık etkinlik görevlerini de yapmaya başlıyorsunuz. Ve bundan sonra bir diğer önem konusuna gelelim, önem sıralamasına gelelim. Öncelikle 0-10 level arasındaysanız bu malzemeleri, yani wave plate'leri nasıl harcayacaksınız, bu kısma gelelim. Wave plate'leri öncelikle 0-10 level arasındayken genellikle zaten harcamıyorsunuz. Çünkü çok hızlı bir şekilde 0-10'dan 10-20 aralığına geçebiliyorsunuz ana görevleri tamamladığınızda.
Bu yüzden 10-20'den başlamamız daha doğru olacaktır. 10-20'de başladığınız takdirde de ilk harcayacağınız yer burası olacak. Buradaki malzemelerden öncelikle şunlar galiba, bakalım. Aynen, bunlara almanız gerekiyor. Bunlar sizin karakterlerinize XP basmanızı sağlıyor. Karakterlerinize öncelikle XP basmanız en önemli şey. Daha sonra silahlara odaklanın. Öncelikle karakterlerinize artı basın. Karakterinizi full level'e geldikten sonra da buradaki ikinciye geçiyorsunuz. Silahlarınıza artı basmaya başlıyorsunuz. Tabi bu noktada eğer paranız biterse buradan para ya da girebilirsiniz ve parayı da toplayabilirsiniz. Öncelikle 10 ile 20 level arasındayken olabildiğince bunlara harcayın. Daha sonra 20 ile 30 arasına geldiğinizde de artık karakterlerinizin level atlatmanız gerekecek ve ascent yapmanız gerekecek. Bu ascentleri bosslardan yapıyorsunuz. Hangi boss'a gitmeniz gerekiyorsa ona gidin. Örneğin burada şuna gittiğimizi varsayalım. Mesela buna gidin ve bunu harcamaya başlayın artık bu malzemelerinizi. Şimdilik daha başka bir şeye harcamanızı önermem. Sadece buraya harcayın. Bu noktadan sonra artık şu üsttekilere de harcamanızı önermem. Yani buraya da harcamanızı önermem. Çünkü bu bosslardan aldığınız malzemeler, sonra ana görevlerden, yan görevlerden vesaire aldığınız malzemelerle zaten karakterlerinizi level atlatmaya başlayacaksınız. Bu yüzden 20 ile 30 level arasına geldiğinizde sadece bossları kesmeye odaklanın burada. Daha sonra 30 ile 40 arasına geldiğinizde öncelikle karakterlerinizi 60 levele getirmeye uğraşın. Bunu yapmak için yine benzer şekilde bossları keseceksiniz. Öncelikle bossları kestikten sonra, bossları bitirdikten sonra ise şurada gördüğünüz dungeonlar var. Bu dungeonlarda silahlarınızı artı basmak için kullanılıyor. Buralara da gelip silahlarınızı artı basabilirsiniz ve aynı zamanda bunlar yeteneklerinizi de artı basıyor. Yetenekleriniz ne derseniz de şöyle göstereyim size. Şuradaki kısımda bunlara artı basmanız için kullanılıyor. Bunları da gidip oralardan toplayabilirsiniz ve bunlara da gelip artı basabilirsiniz. Bu noktaya geldiğinizde, yani 30'da 40 level arasına geldiğinizde hala şunlara artı basmanızı o kadar önermem. Etrafta ne kadar topladıysanız o kadar da burası gayet yeterli olacaktır. Ve daha sonrasında 30-40 level aralığında yine geldiğinizde devam ederken bunları olabildiğince düzgün bir şekilde biriktirmeye bakın. Yani ekolarınızı tamamlamaya bakın. Ekolarınızı tamamladığınız takdirde artık bunlara artı basmaya başlayabilirsiniz. Ama artı basmanızı dediğim gibi önce karakterinize artıyı basın. Yani karakterinizi 60 levele getirin. Sonra silahlarınıza artıyı basın. Tabii silahlarınız uygun silahlarsa. Bazıları farklı silah kullanabilirsiniz. Mesela yanlış bir silah kullanıyor olabilirsiniz. Çünkü doğru silah elinizde olmayabilir. Bu durumda basmanızı silaha önermem ama eğer ki doğru silahınız varsa bunu 60 levele kadar basın. Daha sonra buradaki yeteneklerinizi 4. seviyeye kadar kasın ki bu daha sonraki levellerde daha fazla olacaktır ama şimdiye kadar böyle. Şimdilik bu şekilde bunları basın. Daha sonra şunları basın. Bunları da çünkü direkt basabiliyorsunuz bunları.
Ve daha sonrasında haftalık göreve gidip buraya basın. Bir tane artınızı da haftalık buradan zaten 3 tane alabiliyorsunuz. Ve toplamda 2 tane olduğu için mi 6 tane mi alabiliyoruz acaba? Ama bence 6 tane alamıyoruzdur. Muhtemelen 3 tane alabiliyoruzdur. Bakayım şurada bir. Burada gördüğünüz gibi 3 kere toplayabiliyoruz. Bir de burada var. Buradan da 3 tane alabiliyoruz ama ikisinden de mi 3'er tane ona çok emin değilim. Bak hiç denemediğim için şu anda bilmiyorum ama muhtemelen toplamda 3 tanedir. Daha fazla olacağını zannetmiyorum. Buradan bu malzemeleri de toplayarak dediğim gibi şuradakine de tamamlayın hızlı bir şekilde. Buradakileri de hızlı bir şekilde tamamlayın ve bunlar da bittikten sonra gelin data bankanızdaki bunları da hızlı bir şekilde basın artısını. Tabi bunda şöyle bir olay var. Neden bunları bu kadar geç basın diyorum? Çünkü zaten ana görevleri yaparken, yan görevleri yaparken, bazı farklı görevleri yaparken bunların belli malzemelerini elde ediyorsunuz. Ve bu malzemeleri elde ettiğinizde bunlara zaten artıyı basıyorsunuz ki en büyük kaynağı zaten şurada gördüğünüz data bankası. Data bankasında gördüğünüz gibi bunların malzemelerini, tune malzemelerini ya da diğer XP malzemelerini buradan alabiliyorsunuz zaten. Bunlar da gayet başlangıç için yeterli olacaktır. Takımınızı yeterli bir seviyeye getirecektir. Örneğin şöyle göstereyim size. Bu karakterde mesela bu şöyle, bu 25'te gördüğünüz gibi, bu 19'da, bunu kasmadım daha. Sonra bu 25'te, bu 4'teymiş. Ondan sonra diğer karaktere geçelim. Mesela bu 15'te, bu 8'de. Daha sonra bunlar sıfırdadır muhtemelen aynı. Bunların hepsi sıfırda çünkü arada yanlış olanlar vardı. Hatırlıyorum onları. Bu da yanlış olduğundan hala sıfırda. Bunlar da hep sıfırdalar. Ama bunlar dediğim gibi o kadar önemli değiller şu aşamada. Diğer bu 3 taneyi tamamladıktan sonra, yani karakter levelinizi, silah levelinizi, yeteneklerinizin levelini ve yeteneklerinizin tabii şu üst levellerini tamamladıktan sonra artık datalarınıza XP vermeye de başlayabilirsiniz. Bunları da şuralardan topluyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi nerede, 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 şurada. Buralarda toplayabiliyorsunuz. Bu arada göstermemiş olabilirim ama buralardan topluyorsunuz işte. Gördüğünüz gibi bu iki malzemeyi buradan alabiliyorsunuz. En son bunları yapabilirsiniz. Bunların dışında da şu an için zaten bir şey yok. Haftalık bossları o kadar yapmanıza gerek var mı kısmı var bence bir de. Çünkü şöyle bir olay var. Hani siz şu an leveliniz düşük olduğu için bundan bir tane malzeme alacaksınız. İlerleyen aşamada, yani 50. 60. levele geldiğinizde artık 2 tane malzeme, 3 tane belki malzeme almaya başlayacaksınız. O yüzden hani çok önem var mı diye bir şey düşünebilirsiniz. Yani bence alsanız iyi olur. Haftalık bir kere en azından haftalık 3 tanenizi alsanız iyi olur. Ama hani çok da almasanız da büyük bir sorun olacağını size söyleyemem açıkçası. Diğer oyunlardan gördüğüm kadarıyla çok da önemsemiyorsunuz. Hani bir noktadan sonra belli bir miktarda topladıktan sonra.
Ama her neyse, genel olarak önem sıralaması, ne yapmanız gerektiği ile ilgili sıralama bu şekildeydi. Böylelikle ama bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Aynı zamanda başka sorularınız varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Başka rehber istekleriniz varsa yine aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Ama bu şekildeydi. Hadi güle güle.